Arkadaşlar özel güvenlik altmış altıncı Yenileme Eğitim Sınav Soruları A grubu kitapçığını yayınlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İl Özel Güvenlik Komisyonu'nun görevlerinden biri değildir? Biliyorsunuz bizimle ilgili tüm yetkileri veren, tüm sorunlarımıza cevap olan komisyon Özel Güvenlik Komisyonu. Bu görevlerinden olmayanı soruyor. Özel güvenlik şirketlerine faaliyet izin belgesi vermek. Bu komisyonun görevlerinden biri değil arkadaşlar. Görev alanımızı genişletiyor, güvenlik uygulamasının sona erdirilmesine ilişkin talepleri karara bağlıyor. Güvenlik faaliyetleriyle ilgili denetim sonucunda valinin talebi üzerine alınacak tedbirleri kararlaştırıyor. Kurum ve kuruluşların talebi üzerine iş yerinin, çalışanların ve tesislerin özel güvenlik birimi kurmak veya özel güvenlik şirketlerine hizmet satın almak suretiyle güvenliğin sağlanmasına karar veriyor. Bunlar hepsi görevi. Ama görevi olmayan özel güvenlik şirketlerine faaliyet izin belgesi vermek. Yani B şıkkı. İkinci soru. Özel güvenlik birimleri ve özel güvenlik şirketleri güvenlik hizmeti verecekleri tesis ve alanlara ilişkin koruma ve güvenlik planlarının bir örneğini kaç gün içerisinde valiliğe verir? Tabii ki otuz gün arkadaşlar. otuz gün içerisinde valiliğe bildirimde bulunmak zorundalar. Üçüncü soru. beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre silahsız özel güvenlik görevlileri nokta nokta yılda bir yenileme eğitimi alırlar ve eğitim süreleri kaç saattir arkadaşlar? Tabii ki beş yılda bir yenileme eğitimi alırlar ve eğitim süreleri de elli saattir. Eğer silahlı olsaydı yine beş yılda bir ama eğitim süresi altmış saat olacaktı. Bize silahsızı sorduğu için beş yıl ve elli saat diyoruz arkadaşlar. A şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik şirketi yöneticisinde aranan şartlardan birisi değildir? Olmayanı soruyor. Tabii ki şirkete ortak olmak. Yönetici olmak için bir şirkete ortak olmak gerekmiyor arkadaşlar. Beşinci soru. Türk Ceza Kanunu madde yirmi beşte yer alan gerçeğe gerek kendisine ve gerek başkasına ait bir hakka yönelmiş, gerçekleşen, gerçekleşmesi veya tekrarı muhakkak olan haksız bir saldırıyı o anda hal ve koşullara göre saldırı ile orantılı biçimde defetmek zorunluluğu ile işlenen fiillerden dolayı faile ceza verilmez. Hükmüyle aşağıdakilerden hangisi kastedilmektedir? Tabii ki arkadaşlar meşru savunma, meşru müdafaa, nefsi müdafaa hepsi aynı anlama geliyor. Meşru savunma. A şıkkı.
Altıncı soru. Aşağıda sayılan haklardan hangisi insan hakları evrensel bildirisinde sayılan haklardan değildir? İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nde ötenazi hakkı diye bir şey söz konusu değildir arkadaşlar. Ötenazi yaşamına son verme. Böyle bir hak yok. Yedinci soru. Özel güvenlik görevlilerinin çalışma saatleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğru olan cevabı soruyor. Özel güvenlik görevlisinin yazılı onayının alınması şartıyla, bakın bu çok önemli. Eğer güvenlik görevlisiyseniz sizden yazılı onay alınması şartı ile sizi yedi buçuk saatin üzerinde gece çalışması yaptırabilirler. A şıkkı. Onayınız yoksa gece çalıştırılamazsınız. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunda özel güvenlik görevlileri için idari para cezasını gerektiren fiiller arasında sayılmamıştır? Görevine geç gelme. Bu idari para cezasını gerektiren fiillerden değil. Grev yasağına uymama para cezası gerektirir. Silahını, ateşli silahını beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanuna aykırı kullanma sayılabilir. Görev alanı dışında kullanma yine para cezası gerektirebilir. Kimlik kartını başkasına kullandırma. Kaybetmek suç değil, görevine geç gelmek suç değil, para cezasını gerektirmez. Ama kartınızı başkasına kullandırmanız, kartınızın iptali ve maddi olarak da o yıl tespit edilen ceza bedeli kadar bedel ödemeniz gerekiyor. Dokuzuncu soru. beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Mülki idare amirleri içkili yerlerde özel güvenlik görevlisi çalıştırılmasına izin veremezler. Bu yanlıştır arkadaşlar. Özel güvenlik şirketleri, birimleri ve eğitim kurumlarının denetimlerinde tespit edilen eksikliklerin giderilmesi için kurum ve kuruluşlara asgari kaç gün süre verilir? yedi gün arkadaşlar. Özel güvenlik alanında faaliyette bulunacak bir şirketin hangi bakanlıktan izin alması gereklidir? Hangi bakanlığa bağlıyız? Tabii ki İçişleri Bakanlığı'na, aynı polis gibi, asker gibi bizler de İçişleri Bakanlığı'na bağlı oluyoruz ve faaliyet izni de İçişleri Bakanlığı'ndan alınıyor.
İl Özel Güvenlik Komisyonu'nda aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Sadece üniversite temsilcisi yer almaz. İl Emniyet Müdürlüğü'nden bir temsilci vardır. Jandarma Komutanlığı'ndan bir temsilci vardır. Ticaret Odası ve Sanayi Odası'ndan birer temsilci vardır ve bir vali yardımcısı da başkanlık eder. Ama üniversite temsilcisi bulunmaz. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik şirketi kurucusunda aranan şartlardan birisi değildir? Özel güvenlik temel eğitimini başarıyla bitirmiş olmak. Kurucuda aranmıyor arkadaşlar. Yöneticide aranıyor. Bunu unutmuyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlileri tarafından uygulanabilecek bir tedbir değildir? Kişileri durdurarak üstlerini aramak ve kimlik tespitini yapmak. A şıkkı. on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisi Hakan'ın görevli olduğu yerde yakalama yetkisini kullanabileceği kişilerden biri değildir? Tabii ki icra takip bulunan kişi. O güvenlik görevlisini yakalayacağı kişilerden değil arkadaşlar. Hakkında icra takip bulunan kişi B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin yetkisini kullanma şartı değildir? Yetkinin kaynağı işveren olmalıdır. on yedinci soru. Özel güvenlik görevlisi Mehmet'in güvenliğini sağlamakla görevli olduğu aşağıdaki yerlerden hangisine girişte kimlik sorma yetkisi yoktur? Tabii ki alışveriş merkezleri. on sekizinci soru. Silahlı özel güvenlik yenileme eğitimi kaç ders saatinden oluşur? Tabii ki altmış arkadaşlar. on dokuz. İş kanununa göre nitelikleri bakımından en az kaç iş gününden fazla süren işlere sürekli iş denir? İş kanununa göre otuz iş gününden fazla süren işlere sürekli iş diyoruz arkadaşlar. C şıkkı. yirminci soru. İl Emniyet Müdürlüğü Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü'nde görevli polislerce özel güvenlik şirketinin hizmet verdiği alışveriş merkezinde yapılan denetlemede özel güvenlik görevlisi Ayhan'a üniforma giydirilmediği tespit edilmiş. Bu durumda özel güvenlik yöneticisi hakkında uygulanacak yaptırım aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki idari para cezası verecektir yöneticiye.
Nokta görevine ilişkin aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Nokta mahallinde görevli personel bir sonraki personele görevi devretmeden görev yerinden ayrılamaz. D şıkkı. yirmi ikinci soru. Devriyenin amaçları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir? Devriyenin amaçları ile ilgili arkadaşlar görev alanında güvenliği tehlikeye düşüren durumları olağan kabul edip engel olmamak. Tabii ki bu yanlış, doğru değildir yani. Devriyenin amacı bunlara engel olmak, olmasını önlemek, önlemeye gerek kalmadan devam eden süreci engellemek. B şıkkı. yirmi üçüncü soru. Rapor yazılırken gerekli bilgiler ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Hadiselerin kronolojik sıralamasına gerek yoktur. Önemli olan olayın doğru olmasıdır. Tabii ki kronolojik sıralamada önemlidir arkadaşlar. Bu doğru değildir, yanlıştır. yirmi dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi delilin özelliklerinden değildir? Olay yerinde olmalı. yirmi beşinci soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi zor kullanma yetkisi açısından doğru değildir? Genel kolluk gelene kadar zor kullanımı devam etmelidir. Hayır, etkisiz hale geldiği anda bırakmamız gerekiyor. Bu yanlıştır arkadaşlar.